Kuzum, kuzucuğum. Gel bakalım.
Ah canım.
Kaan.
Yavaş oğlum, koşma.
Koşsun.
Oy.
Ablalarını özlemiş. Canım, hoş geldin.
Dede.
Ne güzel bir sürpriz yaptın Şehrazat.
Hoş geldin.
Onur Bey yok mu?
Yok, onun biraz işi var bu akşam.
Aa, geç yavrum, geç.
Füsun yok mu?
Böyle. Böyle mi? Hı hı. Annem Kayseri'ye gitti. Anneannem hastaymış.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Önemli bir şey yoktur inşallah.
Yo yo. Allah'a şükür herkesin sağlığı yerinde.
Kaan,
Merhaba.
Arzu, Burhan Bey'in halasının torunu.
Öyle mi?
Memleketten geldi.
Hoş geldiniz.
Çok memnun oldum.
Şehrazat ben.
Şehrazat da Ahmet abinin eşiydi.
Adınızı duymuştum.
Arzu grafik tasarım kursuna gidiyor Şehrazat abla.
Öyle mi? Ne güzel.
Photoshop, AutoCAD falan bir sorunun olursa bizim ofise gel Şehrazat abla uzman dedim.
Abartmış. Uzmanlık alanım değil ama elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Teşekkür ederim.
Nadide Hanım, Füsun'un annesi gerçekten hasta mı?
Ah sorma Şehrazat, sorma kızım.
Ne oldu?
Füsun'la Ali Kemal boşanmaya karar verdiler.
Yapmayın.
Ali Kemal pazartesi günü açıyor davayı.
Ay çok yazık oldu Nadide Hanım.
Ya. Sorma, sorma. Oh, kızım, kuzucuğum. Yine gel olur mu? Annene babaannemi özledim. Ne getirsin?
Hı hı.
Tamam babaanne.
Geliriz geliriz. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bir gün de siz bize gelin olur mu?
Tamam. Geliriz.
Aman kızım dikkatli gidin.
Ya.
Tamam merak etmeyin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Şehrazat.
İyi akşamlar.
Brad Pitt'in filmi geliyormuş haftaya, ona da gideriz değil mi?
Hani beğenmiyordun sen Brad Pitt'i?
Sinema güzeldi ama ya, koltuklar filan.
Ses düzeni süperdi.
Evet. Ben acıktım ya, sen bir şey ister misin?
Yok, ben uzanacağım biraz odamda.
Çay bitti mi Ayşe?
Bitti.
O zaman bir sallama çay yapsana bana, kuru kuru gitmez bu şimdi.
Bir çayın eksikti.
Ne diyorsun sen ya?
Her şeyin tamam, bir çayın eksikti diyorum.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle Ayşe ya?
Böyle konuşuyorum, var mı bir diyeceğin?
Kızım delirtme beni, adam gibi yapsana şu çayı ya.
Doğru konuş benimle Gani Bey. O börekleri benim sayemde yediğini unutma.
Ya saçma sapan konuşup da insanın sinirini bozma Ayşe. Allah Allah ya.
Ne olurmuş bozulursa? Bir gün bir tepem atacak, söyleyeceğim üniversiteyi falan kazanamadığını, göreceksin gününü.
Ya sus!
Nasıl öğrendin Gani'nin üniversiteyi kazanamadığını?
Deneme sınavını sormaya kursa gitmiştim. O kazanamadı dediler.
Ne zaman öğrendin?
1-2 ay oldu.
Neden bana söylemedin?
Ben bir şey öğrendim diye hemen müzevilik yapmak istemedim Burhan Bey.
Aferin, aferin. Demek Gani'nin beni soymasına göz yumdun yani.
Yok yani Burhan Bey, kaç kere dedim Gani Bey'e. Git konuş, çok çalışacağım, seneye kazanacağım dedi ama.
Tamam Ayşe, tamam. Çık sen dışarı. Kızım çıksana!
Söyleyemedim Burhan amca. Kursa verdiğim paralar ziyan oldu diyemedim.
Demek aylardır beni dolandırıyordun Gani.
Burhan amca çok pişmanım.
Kurs paranı verdim. Okul paranı verdim. Yetmedi cebine harçlık koydum. Sen beni dolandırdın. Böyle mi ödedin bana borcunu ha?
Çok pişmanım Burhan amca, affet.
Ben seninle iftihar ediyordum be. Torunlarımın dayısı mühendis çıkacak diye iftihar ediyordum.
Burhan amca.
Çekil! Ulan sen ne adi bir adammışsın be. Ne yılanmışsın meğer. Eğer adamsan, azıcık şeref ve haysiyetin varsa toplarsın eşyanı çeker gidersin buradan. Adamsan eğer.
Sapasağlam duruyor. Dosyaları da sildim.
Senin o evladım. Bırakmana gerek yok. Al götür.
Gani, nereye gidiyorsun?
Ah be evladım. Kazanamadım deseydin ya. Ucunda ölüm yoktu ki. Ne lüzum vardı yalana?
Oldu bir kere Nadide teyze.
Nereye gideceksin? Kayseri'ye mi?
Hı hı.
Yol paran var mı? Al şunu.
Yok sağ ol, yol param çıkar Nadide teyze.
Al al, hadi hadi hadi. Hah.
Burhan amca da sen de hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Ah be evladım. Bak bir yalan nelere mal oluyor. Ya. Annenlere selam söyle.
Hı hı.